Evet arkadaşlar, üriner sistem videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boşaltımın aşamalarında kalmıştık. Boşaltım üç aşamadan oluşuyor. Süzülme, geri emilim ve salgılama. Süzülme kandan kanala madde geçişi. Yani e, glomerulus kılcallarından, şekilde görüldüğü gibi glomerulus kılcallarından kana, kanala madde geçişi. Şurada görüldüğü üzere bakınız, glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne madde geçişine süzülme diyoruz demiştik. Süzülme arkadaşlar yüksek basınç ile gerçekleştiğinden süzülme sırasında A T P harcanmaz. Tamamen difüzyonla gerçekleşen bir olay. Daha önceden de glomerulus kılcallarını karşılaştırırken söylemiştik. Yüksek basınçla gerçekleşiyor. Por sayısı daha fazla diye. Dolayısıyla kolayca maddeler buradan yüksek basınç e, ile glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmekte. Boşaltımın ikinci aşaması geri emilim. Geri emilim ise nefron kanallarının etrafında dolaşan nefron kılcallarından kana madde geçişi. Yani proksimal tüpten, distal tüpten ve Henle kulpundan bu kanallar etrafında dolanan nefron kılcallarına madde geçişine biz geri emilim adını veriyoruz. Ve geri emilim önce difüzyonla sonra aktif taşımayla gerçekleşir. Yani geri emilim sırasında A T P harcanır diyeceksiniz. Salgılama ise bu kanallar etrafında dolanan kan damarlarından tekrar bu kanallara madde geçişi. Yani kandan kanala madde geçişine ise salgılama adını veriyoruz. İki kanalda salgılama gerçekleşiyor. Proksimal tüpte ve distal tüpte salgılama gerçekleşiyor. Ve e, aktif boşaltım salgılamanın diğer adı, e, adından da anlaşılacağı üzere aktif boşaltım sırasında da A T P harcanır. Boşaltım bu üç aşamadan gerçe-, e, oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu üç aşamayı size e, daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. İlk aşama süzülme aşaması. Şekilde görülen e, Malpighi cisimciği, Malpighi cisimciği glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşuyor demiştik. İşte yüksek basınç etkisiyle glomerulus kılcallarındaki maddelerin Bowman kapsülüne geçişine süzülme adını veriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kan içerisinde damar duvarından geçebilecek tüm maddeler Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçer. Bu olay kesinlikle pasif taşımayla gerçekleşiyor dedik. Ee, glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sıvıya ise süzüntü adını veriyoruz arkadaşlar. Süzüntüde neler bulunur? Su bulunur. Amonyak, üre, ürik asit gibi azotlu boşaltım atıkları bulunur. Mineraller bulunur. Bikarbonat iyonları, H artı. Kaslarda yine hatırlayacağınız kreatinin, bikarbonat iyonları ve H artıyı da nereden hatırlıyorsunuz? Solunum sisteminden hatırlıyorsunuz. Orada kanda bikarbonat iyonları ve H artı oluşuyordu. Bunlar vitaminler ve yine kanda bulunan besleyiciler, amino asit, glikoz gibi besleyiciler. Bunların hepsi arkadaşlar glomerulus'tan Bowman kapsülüne yüksek basınç etkisiyle geçerler ve bu olaya biz süzülme adını veriyoruz. Süzülme sırasında kesinlikle enerji harcanmaz. Süzülme hızı ne zaman değişir? Hangi durumlarda süzülme artar, azalır veya süzülmeyi etkileyen başka faktörler var mıdır? Şimdi onlara biraz değineceğim. Süzülmenin ne olduğunu anladıysanız. Şimdi süzülme nerede, nereye gerçekleşiyordu? Bowman kapsülünde, Bowman kapsülünün içerisindeki glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru gerçekleşiyordu süzülme. Glomerulus kılcalları ise iki atar damar arasındaydı. Bu atar damarların ismi neydi? Getirici atar damar ve götürücü atar damar. İşte bu getirici atar damarla glomerulus kılcalarına gelen kan içerisinde bulunan bir takım maddeler Bowman kapsülüne geçiyor. Dolayısıyla getirici atar damarda su, glikoz, amino asit, tuz, mineraller, üre, oksijen ve bikarbonat iyonu götürücü atar damara göre daha fazladır. Oysa kanda bulunan, her iki damarda bulunan albümin, yağlar, trigliseritler ve kan hücreleri her iki damarda da eşittir. Yani getirici atar damar ve götürücü atar damarda eşittir. Çünkü bunlar büyük maddeler olduğu için damar duvarından geçerek Bowman kapsülüne gelemez. Kan içerisinde kalmaya devam eder. O nedenle her iki atar damarda, yani getirici atar damarda ve götürücü atar damarda bu maddelerin miktarı eşittir arkadaşlar. Süzülme yüksek basınç etkisiyle gerçekleşiyor dedim. Birkaç kez bunun üzerinde durdum ve glomerulus kılcallarındaki kan basıncının yetmiş milimetre civa olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu basınç üzerinde biraz durmak istiyorum. yetmiş milimetre civa bir basınç var.
Bu basınca karşı tepki olarak e, karşımıza çıkan basınçlar glomerulus kılcallarındaki ozmotik basınç ve Bowman kapsülünde bulunan suyun e, hidrostatik basıncı. Dolayısıyla bu iki basınç otuz iki milimetre ve on dört milimetre civa, bunları topladığımız zaman yaklaşık olarak kırk altı milimetre civa yapıyor. Bunu yetmişten çıkardığımızda yirmi dört milimetre civa gibi yüksek bir basınç elimizde kalır ve bu yirmi dört milimetre civalık basınçla A T P harcanmadan maddeler glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçer. Ee, ve tabii ki süzülme hızı bu basıncın artmasıyla daha da artabilir. Çeşitli durumlar bu basıncı artırır. Hangi durumlar bu basıncı artırır? Onlara bir bakalım. Hangi durumlarda glomerulus kılcallarındaki basınç artar veya üç basıncın toplam farkı artar? Bunlara bir bakalım. İşte süzülme hızını etkileyen faktörler olarak bahsedeceğiz bunlardan. Örneğin kan basıncının artması bu basıncı artırır. Örneğin kanın proteik, protein ozmotik basıncının azalması bu basıncı artırır. Şimdi dolaşım sisteminden hatırlayacağınız üzere Starling hipotezini anlatırken şöyle iki tane basınçtan bahsetmiştik. Biri aşağı doğru kan basıncı, birisi ise kanın içerisindeki proteinlerden kaynaklanan kanın ozmotik basıncı. Bu iki basınç arasında şu şekilde çizdiğim şekilde bir ilişki vardı ve kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı yüksek olduğu için maddeler doku sıvısına geçiyordu. Toplar damar ucunda ise ozmotik basınç yüksek olduğu için maddeler doku sıvısından kan damarı içerisine giriyor idi. İşte burada da arkadaşlar kanın protein ozmotik basıncının azalması kanın madde tutma kapasitesini azaltır. Böylelikle süzülme hızı artar. Yine soğuk havalarda kan damarları daralır ve süzülme hızı artar. Vücut sıcaklığı arttığı zaman kan basıncı artar. Bu durum yine süzülme hızını, hızını artırır. Oysa sıcak havalarda maddelerin, atık maddelerin atımı genellikle terleme ile olur. Dolayısıyla sıcak havalarda süzülme hızı azalır. Yine kanda tuz ve şeker gibi ozmotik basıncı artıran maddelerin artması süzülme hızını arttırır. Çünkü kanda tuz ve şeker arttığı zaman kanın su tutma kapasitesi artacak. Yani kanda su artacak. Yani kanın hidrostatik basıncı artacak. Kanın hidrostatik basıncı artınca da süzülme artar. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne madde geçişi artar diyoruz arkadaşlar. Bunlar da süzülme hızını etkileyen faktörler olarak karşımıza çıkmakta. Bir sonraki aşamada arkadaşlar artık geri emilime geçebiliriz. Boşaltımın birinci aşaması süzülmeydi. İkinci aşaması geri emilim. Geri emilim nedir? Bir daha tekrarlayalım. Nefron kanallarındaki bazı maddelerin tekrardan nefron kılcallarına alınmasına geri emilim diyoruz ki takdir edersiniz ki glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen maddelerin hepsi atık maddeler değil. Dolayısıyla vücudumuz için gerekli olan maddelerin tekrardan e, nefron kanallarından nefron kılcallarına alınmasına biz geri emilim diyoruz. Burada bakınız şu çizdiğim bölgede, kalemle çizeceğim şimdi orayı. Çizdiğim bölgede <clears throat> geri emilim olmaz. Yani Bowman kapsülünde geri emilim olmaz. Onun haricindeki kanallarda yani proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalında geri emilim olur arkadaşlar. Bakınız burada geri emilim kanaldan kana doğru ok işaretiyle gösterilmiş. Yani bu sarı kısımdan şu şekilde dışarı doğru çıkan oklar geri emilimi simgelemekte. Proksimal tüpte beş maddenin geri emilimi gerçekleşmekte ki bu bikarbonat iyonları, N A C L, su, potasyum iyonları ve besleyiciler adını verdiğimiz glikoz ve amino asit, bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Ee, kanaldan kana geçerek geri emilimi gerçekleştiriyorlar. Hatırlarsanız süzüntü içerisinde su, sodyum klorür, H artı bikarbonat, üre, glikoz, amino asitler, kreatinin gibi maddeler vardı. Bunların içerisinden bikarbonat, sodyum klorür, su, K artı ve besleyiciler, glikoz, amino asitler proksimal tüpten tekrardan nefron kılcallarına geçerek geri emilimi gerçekleştirir arkadaşlar. Henle kulpunda ise Henle kulpunun iki kolu var. Birisi inen kol, diğeri çıkan kol. İnen kolda sadece suyun geri emilimi. Çıkan kolda ise sadece tuzun, sodyum klorürün geri emilimi gerçekleşiyor. Bu tabloda kırmızı oklar aktif taşımayı, beyaz oklar ise pasif taşımayı göstermekte. O halde Henle kulpunun çıkan kolunda sodyum klorür önce difüzyonla geri emiliyor, sonra aktif taşımayla geri emiliyor. Distal tüpe geldiğimiz zaman distal tüpte de yine sodyum klorür ve su geri emiliyor. Sodyum klorür artık bu andan itibaren Henle kulpunun çıkan kolundan itibaren hep aktif taşımayla geri emilecek. Hatta idrar toplama kanalında da sodyum klorür aktif taşımayla geri emilecek. Suyun geri emilimi her zaman difüzyonla olur arkadaşlar. Aktif taşımayla olmaz. Dolayısıyla prox, pardon, distal tüpte su ve sodyum klorür geri emilirken idrar toplama kanalında su, sodyum klorür yani tuz ve üre geri emiliyor arkadaşlar. Üreye de burada ayrı bir parantez açmak isterim.
Böbrek atar damarıyla nefronlara gelen ürenin tamamı idrara karışmıyor. Hatta üç tane üre geliyorsa böbrek atar damarıyla bunun ancak bir tanesi idrara karışıyor. İki tanesi geri kana emiliyor. Bu durumda bize geçmişte çok defa nitelediğim bir şeyi gösteriyor. O da nedir arkadaşlar? Homeostasi, yani kararlı iç dengenin sağlanmasında demek ki kandaki üre miktarının da belli bir oranda bulunması lazım. Bu nedenle e, nefron kanallarından, yani idrar toplama kanalından ürenin geri emilimi gerçekleşiyor. Yani boşaltım sisteminin amacı burada bir daha karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Nedir boşaltım sisteminin amacı? Homeostasiyi sağlamak. Hormonlar konusunu işlerken de birçok hormondan bahsederken, görevlerini açıklarken nefron kanallarından geri emilimi artırdığını veya azalttığını söylemiştik. İşte A D H, yani diğer adı neydi? Vazopressin, antidiüretik hormon, nefron kanallarından suyun geri emilimini artırıyordu. Aldosteron böbrek üstü bezlerinden salgılanır. Nefron kanallarından sodyum, su ve klorun geri emilimini sağlarken potasyumun salgılanmasını sağlıyordu ki distal tüpte potasyum salgılanmasını göreceğiz. Parathormon yine nefron kanallarından kalsiyumun geri emilmesini sağlıyor arkadaşlar. Ve kalsitonin ise nefron kanallarından kalsiyumun atılmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu hormonlar boşaltım sistemi ile ilişki kurarak yine kararlı iç dengenin, homeostasinin sağlanmasında etkili olurlar. Boşaltımın üçüncü aşaması salgılama arkadaşlar. Diğer adı aktif boşaltım. Zaten adında da aktif boşaltım, aktif kelimesi geçiyor. Buradan da salgılama sırasında da enerji harcadığını anlayabilirsiniz. Salgılama sadece iki kanalda gerçekleşiyor arkadaşlar. Proksimal tüpte ve distal tüpte gerçekleşiyor. Proksimal tüpte H artı ve amonyak nefron kanallarının etrafını saran nefron kılcallarından nefron kanallarına salgılanıyor. Distal tüpte ise K artı, H artı ve bikarbonat iyonları yine distal tüpün etrafını saran kılcallardan e, distal tüpün içerisine e, önce pasif sonra aktif taşımayla salgılanıyor arkadaşlar. Böylece, böylece idrarın bileşimi, bileşenleri yavaş yavaş hazır olmuş oluyor. Yalnız bir daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Yalnız iki tüpte salgılama olur. Proksimal tüpte ve distal tüpte salgılama olur. Henle kulpunda salgılama olmaz. Bu arada Henle kulpunun bir özelliğini Bir daha tekrar edelim arkadaşlar. Çölde yaşayan hayvanlarda, özellikle memelilerde bu Henle kulpunun uzun olduğunu söylemiştik. Çünkü suyun geri emilimini sağlayarak idrarın içerisinde mümkün olduğu kadar az su bulundurmaya çalışıyorlar. Çünkü çöl hayvanlarının suya ulaşma şansı oldukça az. Yani suyu gayet tasarruflu bir şekilde kullanıyorlar. Salgılama aşamasında bu şekilde gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar artık idrarımız hazır. Böbreğe hangi maddeler gelmişti? Hangi maddeler böbrek toplar damarıyla geri dönüyor? Buna bir bakacak olduğumuz zaman böbrek atar damarında, tabii ki atar damarda her zaman oksijen miktarının az olduğunu, pardon karbondioksit miktarının az olduğunu, toplar damarda ise karbondioksit miktarının fazla olduğunu unutmuyorsunuz. Bunun haricinde oksijen, su, üre, tuz, glikoz, vitamin gibi maddelerin böbrek atar damarında böbrek toplar damarına göre daha fazla olduğunu unutmuyorsunuz. Ve atar damarda yine kan basıncı, kanın akış hızı e, ve fazla olduğunu zaten dolaşım sisteminde görmüştük. Atar damarda kan basıncı ve kanın akış hızı toplar damara göre daha fazladır. Ve yine böbrek atar damarındaki atık maddeler böbrek toplar damarındaki atık maddelere göre daha fazla. Kan proteinleri, protein ozmotik basıncı ve alyuvar, bunlar idrara karışmadığı için arkadaşlar protein osmotik basıncı bütün damarlarda sabitti. Kan proteinleri ve alyuvar hücreleri damara, idrara karışmadığı için bunların miktarı her iki damarda eşit olarak karşımıza çıkıyor. Evet, idrarda neler var artık onlara bakabiliriz arkadaşlar. İdrarın içerisinde bulunan maddeler su, mineraller, tuzlar, B C vitaminleri, adek vitaminleri biliyorsunuz idrarda yer almaz. Adek vitaminlerinin fazlası karaciğer, deri gibi organlarda depolanıyordu. Ve azotlu boşaltım atıkları, özellikle insanda üre idrarda yer alıyor. Üre, ürik asit, amonyak. Kaslarda oluşan metabolik atık kreatinin, yine küçük yapılı yani amino asit yapılı hormonlar, örneğin tiroksin gibi amino asit yapılı hormonlar, bazı ilaçlar, az miktarda akyuvar, az miktarda yağ yapı taşları ve toksik maddeler, yine bikarbonat iyonları, H artı gibi maddeler idrarda bulunabilir arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın kesinlikle idrarında alyuvar, amino asit ve glikoz gözlenmez.
Yine az önce e, süzülmede bahsettiğimiz gibi sıcak ortamdaki ve soğuk ortamdaki değişimlere bir daha bakalım. Sıcak ortamda kılcal kan damarları genişler, kan basıncı azalır, süzülme hızı azalır, terleme ile su kaybı artar. Dolayısıyla idrar miktarı azalır arkadaşlar. Soğuk havalarda kan damarları daralır, kan basıncı artar, süzülme hızı artar, terleme ile su kaybı azalır. Dolayısıyla idrar miktarı artar arkadaşlar. O zaman soğuk havalarda idrar miktarının fazla, sıcak havalarda az olduğunu unutmuyorsunuz. Yine çöl hayvanlarında Henle kulpunun uzun olduğunu ve Malpighi piramitlerinin büyük olduğunu bir kez daha burada betimleyelim. Oysa soğuk ortamda yaşayan canlılarda bunlar daha körelmiştir, daha küçük yapıdadır. İnsan deniz suyu içerse, aşırı miktarda deniz suyu içerse ölür. Çünkü deniz suyunun bileşiminde yüzde üç oranında tuz var arkadaşlar. Oysa insan en fazla yüzde iki oranında tuzlu maddeleri, tuzlu besinleri tolere edebiliyor. Dolayısıyla bunun üzerinde tuz bulunduran bir madde insan kanına geçtiği zaman e, ölüm söz konusu olur. Çünkü arkadaşlar kanda çok fazla e, su birikimi olur. Kanın hidrostatik basıncı aşırı artar ve insan vücudu, dolaşım sistemi bunu tolerize edemez. Dolayısıyla insanın ölümü gerçekleşir. Son olarak boşaltım sistemi hastalıklarından şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gut hastalığı. Gut hastalığı bir aynı zamanda bir metabolizma bozukluğu sonucunda meydana gelen bir hastalıktır. Üremi, e, üre miktarının kanda fazla olması, nefrit nefronların iltihaplanması, böbrek taşı yine parathormonda da bahsettiğimiz gibi parathormon miktarının normalden fazla olması durumunda meydana gelen bir hastalık ve böbrek yetmezliği de e, diğer bir boşaltım sistemi hastalıkları. Bu şekilde bize diyaliz e, gösterilmiş. Özellikle böbrek yetmezliği olanlarda e, haftada üç dört kez diyalize gittiğini biliyoruz. Diyalizde ne yapılıyor peki? Kan e, şırınga yoluyla dışarı çıkartılıyor ve bir sıvı içerisinden geçiriliyor. Bu sıvıya diyaliz sıvısı diyoruz. Diyaliz sıvısı içerisinde hemen hemen hiç atık yok. Ama kandaki atıklar bakınız burada sarı puntolarla gösterilmiş. Dolayısıyla kan ile diyaliz sıvısı arasında difüzyonla madde geçişi olur. olur. Kandaki atık maddelerle diyaliz sıvısındaki atık maddeler difüzyonla eşitleninceye kadar madde alışverişi gerçekleşir. Böylelikle kandaki atık maddelerin en azından yüzde ellisi dışarı atılmış olur arkadaşlar. Bir sonraki diyalizde yine kanda atık maddeler artacağından yine difüzyonla tekrardan atık maddelerin dışarı çıkması sağlanmış olur.
Üriner sistemi böylelikle bitiriyoruz arkadaşlar. Bu da üriner sistemin ikinci videosuydu. Konuyla ilgili testler göndereceğim size. Testlerde çözemediğiniz soruların numaralarını veya soruları bana gönderirseniz yine o soruların çözümleriyle ilgili bir video çekip yine YouTube kanalımıza atabilirim. Evde kalın, çalışmaya devam edin arkadaşlar. Başarılar diliyorum.